Ben bugün cezaevinden çıktım. Alkol, uyuşturucu ve uyarıcıdan uzak üç ay geçirdim. Cezaevine girmeden önceki iddialarım tamamen aynı. Cezaevinden yaptığım e, dilekçe trafiğinde bu yapmamam konusunda da tehdit edildiğim bir şeydi. Sami Çobanoğlu ve Selahattin Ergün başta insanlar tarafından.
Gelecek istasyon Saadetdere Mahallesi.
<coughs> e, Beta'nın Ağustos iki bin yirmi birde motor kazası geçirdiğini öğrendim. Evdeyken tek kişi olan eski kız arkadaşının ifadesi elime geçti. Trafik kazası olarak adlandırmış. Eski kız arkadaşı diyeyim işte, kız arkadaşı. E, trafik kazası olarak anlatmış. Ağustos iki bin yirmi birde bu çocuk o kazayı geçirdiğinde bana beni cezaevine attırmaya çalışılacak bir kumpas kurulacağını söylemişti. Bu kızın bir ara artık şantajla mıdır neyledir bilmem Sami ile münasebeti olmuş bunlar ayrılarken, tamam mı? Sami siber suç işleyen bir insan. Selo Bet- Beta'yı ölümüne yakın e, ölümüne yakın şeye e, yanına çağırıyor artık nereye çağırıyorsa.
Saadetdere Mahallesi.
Bunu bana söyleyen Deniz Gürzumar ve Beta'nın motor kazası geçirdiği sürece yakın benim yakın çevremden Arjen, baba tarafından akrabam ve Çağrı Koca motor kazasında ölüyor. Onun dışında benim on yıl önce bunlar benim ilk mesam, e, internet dinlenme gelirlerinden telif hakkı alacağını açıkladığı dönem ilk bana darp zoruyla senet imzalattıklarında e, olana bitene uzaktan şahit olan bugün, bugün geldiğinde şahitlik edip bunların bana zorunlu vasilik tarzında bir şey çıkarttırmalarının önüne
Gelecek istasyon Mustafa Kemal Paşa.
önüne geçebilecek olan, şahitlik yapabilecek bir insan olan Tuğba Demir'e de vefat ettiği uyuşturucuyu Selahattin Ergün verdirmiş olabilir. Bu ihtimaldir. Geri kalanı birleştirin yani. Sami Çobanoğlu eskiden motor tamirinden anladığını böyle kendisi söylemişti bana, motor tamirciliğinde mi çalışmış artık ne. Bu adamın araştırılması lazım. Maestro'nun vefatından önceki gecede Sami'nin de Maestro gibi Taksim'de olduğunu söylemişti bana Deniz Gürzumar. Bu görüşmeyi İzmir İl Emniyet Müdürlüğü'ne verdiği ifadesinde reddediyor. Ben verdi, aldırttım cezaevinden yazdığım dilekçelerle. Bu adam bunu reddediyor ama benim Volüm Bar'da iki bin yirmi üçün ilk aylarında, Şubat sonu muhtemelen, emin değilim, İlk aylarında e, yaptığım konserden sonra oldu bu görüşme. Pandaret'te bizi görenler mutlaka vardır. O mekanda, Muzaffer İzgi Sokak'ta bakın. Bu adamlar insanları öldürdüler. Orada ben telif hakkından çok para kazanıyorum değildi zaten muhabbet. Muhabbet Oradan bir de tekstil haklarını falan da istiyorlardı. Oradan gelecek parayla, tamam mı? Bizimkilere de zorunlu vasilik aldırıp falan filan babamın gayrimenkul avukatı olarak imara açılacak yerlere erken haber alabilmesiyle doğacak rant üzerinden uzun vadede ciddi rant elde etmekti. O işin içinde başka insanlar da vardır. Selahattin Ergün'ün çevresinden. Benim Twitter'ımdan video şeklinde yazılmayan herhangi bir küfürlü bir şey benim ertelenmiş cezamı yakmak içindir. Bu videoyu gören herkes lütfen mümkünse indirsin.
Mustafa Kemal Paşa.
Ben tutuklanırsam öyle ertelenmiş cezamı yakmaktan falan savcılığa götürsün bunu, versin bir şekilde bir hukukçudan yardım alıp Allah Allah'ını seven. Bunlar siber suç işleri. Bunlar var ya çok kötü, çok dandik şeyler yaptılar ha.
Gelecek istasyon.